Piyasa beklentilerine paralel açıklanan 75 baz puanlık faiz artırımı sonrasında yayınlanan ekonomik projeksiyonlarda 2022-23 yılları enflasyon ve işsizlik beklentileri yukarı yönlü güncellenirken aynı zamanda büyüme beklentilerinin aşağı yönlü güçlenmesi yumuşak iniş ihtimalini ötelerken hisse senedi endekslerindeki satış hareketinin devam etmesine sebep oldu. FOMC toplantısı sonrasında 2023 Şubat ayı piyasa faiz beklentisi 450 ila 475 baz puan aralığında yoğunlaşırken 10 yıllık tahvil getirisi %3.69, 2 yıllık tahvil getirisi %4.10, dolar endeksi 111.31 seviyesinde işlem gördü. İngiltere Merkez Bankası faiz oranını %1.75'ten %2.25'e çıkardı. Amerika işsizlik başvuruları 213 bin beklenirken 217 bin olarak açıklandı. S&P 500 endeksi dün %0.8 düşüşle 3757 puandan günü kapattı. Endekste 2 sektör değer kazanırken 8 sektör değer kaybetti. En çok yükselen sektör %0.51 ile sağlık, en çok değer kaybeden sektörlerse %2.16 ile isteğe bağlı tüketim, %1.66 ile finans ve %1.49 ile endüstri oldu. Tesla, araç camlarının gerekenden hızlı açılması sebebiyle 1.1 milyon aracı geri çağırdı. Haber sonrası şirketin hisseleri %4.06 düşüşle günü bitirdi. Resesyon endişeleri sebebiyle Starbucks müşterilerinin gereksiz harcamalardan kaçınabileceği ihtimali sonrası Starbucks hisseleri %4.4 düşüşle seansı kapattı. Dow Jones Endeksi %0.35 düşüşle 30.076 puandan kapattı. Sağlık hisseleri %1.48 ile en çok yükselen sektör oldu. Finans sektörü %2, haberleşme servisleri %1.31 ile en çok düşen sektörler. Nasdaq Endeksi %1.37 düşüşle günü 11.066 puandan kapattı. Meta %0.49, Google %0.87, Netflix %0.08 yükselirken Amazon %1.04, Apple %0.64 düşüşle kapattı. DAX endeksi %1.84 düşüşle 12.531 puandan kapattı. Bütün sektörlerde düşüş yaşanırken en çok düşüş %4.29 ile gayrimenkul, %2.94 ile bilgi teknolojileri ve %2.68 ile sağlık oldu. FTSE 100 endeksi %1.08 düşüşle 7.159 puandan seansı bitirdi. En çok düşen sektör %4.87 ile gayrimenkul oldu. Ham madde %0.39, enerji %0.29 ile yükselen sektörler oldu. Bugün Almanya, İngiltere ve Amerika tarafında S&P üretim PMI verisi açıklanacak. Fed tarafından faiz artırım kararı ile birlikte açıklanan projeksiyon verilerinin yumuşak iniş ihtimalini azaltmasıyla dolar endeksi güçlenmeye devam etti. Günü %0.55 primle sonlandıran dolar endeksi G10 para birimlerine karşı karışık bir seyir izledi. Kıymetli metallerde ise yatay bir görünüm hakimdi. Ons altın günü %0.11 değer kaybıyla 1671 dolar seviyesinde sonlandırırken ons gümüş %0.36 primle 19.63 dolar seviyesinde günü noktaladı.
FOMC toplantısının ardından tahvil tarafında da hareketlilik devam ediyor. 10 yıllık tahvil getirileri dün Powell tarafından gelen kararlı sıkı duruş endişeleriyle 16.4 puan yükseldi ve günü %3.69 seviyesinden noktaladı. Avrupa tarafında da getiriler arttı. İngiltere Merkez Bankası tarafından atılan sıkılaşma adımları sonrası İngiltere 10 yıllık tahvil faizleri 18.1 puan yükselirken Almanya tarafında da 7.2 puan yükseliş gerçekleşti. Gelişmekte olan ülkeler tarafında Meksika tahvilleri 15.4 puan, Brezilya 14.5 puan getiri artışı yaşadı ve gelişmiş ülkelere paralel bir gün geçirdi. Türkiye 5 yıllık Eurobond faizleri günü %9.9 seviyesinden kapatırken 5 yıllık CDS primi 750 seviyesinden günü noktaladı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.